Arkadaşlar merhaba, yine sizlerle birlikteyiz. Bir önceki videomuzda yeşil bir saksımızın içine aranjman yapmıştık. Bu beyaz saksımızı da hazırlamıştık. Video çok çok uzun olup sizi sıkmasın diye iki ayrı video çekmek istedim. Şimdi beyaz saksımıza da yine elimdeki güneşe dayanıklı, güneşi seven, güneşte gayet güzel renklenen türlerle bir aranjman daha yapacağım. Yine bizim prenses bütün gücüyle yardımlarını benden esirgemiyor. Crassula Moneymaker Variegata arkadaşlar bu. Kurumuş yapraklarını da şöyle aralardan temizliyorum. Bunu da çok fazla dağıtmayacağım. Çok susuz şu anda. Bu da çok güzel kızarıp renklenecektir. Renklendiği zaman inanamayacaksınız. Bundan yetiştiren arkadaşlar bilirler nasıl güzel renklendiğini. Çok da güzel form yapmış, çoğalmış. 5,5 santim saksıda ama rahatlıkla, yani şu saksıya bile tek başına dikilse gayet rahat rahat büyüyebilecek bir sukulent. Yerim olsa inanın böyle büyük saksılara bunları tek tek dikip böyle sıra sıra dizerim. Çok seviyorum çünkü. Hemen onun yanına şöyle bir Grapto Fred'imiz var arkadaşlar. Bu da yine çok güzel renklenen muhteşem bir tür. Çok sevdiğim türlerden. Bunun da hemen toprağını temizliyorum. Saksımızı görebiliyorsunuz herhalde görüş açınızda. Bunu da hemen şöyle şu taraftan çok kalabalık bir mahallede yaşıyoruz arkadaşlar. Gerçekten ses çok. Motosiklet sesi, arabaların sesi. Kapıyı kapatıyorum video çekerken genellikle ama camım açık. Camdan da yine ses geliyor. Tamamen kapalı ortamda da olmuyor tabii. Bu sedumumuz da bir önceki videomuzda da görmüşsünüzdür eğer izlediyseniz. Bundan kullanmıştım. Bu da çok güzel renklenen, hem kızaran hem beyaz variegata bir tür. Renklendiğinde çok çok daha güzel olacaktır. Bunun da biraz, evet, altında hep yavruları var. Bunu da bozmadan kalıp halinde dikeceğim. Çünkü saçak vermişler. Onların yaşam hakkını elinden almak istemiyorum. Bunu da direkt böyle Şu kenarda bir oyuk açıp şu şekilde oturtacağım. Sedumların, böyle taneli bitkilerin toprağını tamamen eşeleyip dikmiyorum arkadaşlar. Çünkü dağılıyor. Tekrar köklenip bir araya gelmesi zor. O yüzden böyle bir bütün halinde dikiyorum. Bu da Krasula'nın çok güzel renklenen böyle kadife yapraklı, tüylü yapraklı bir türü. Çok da çabuk üretilebilen, çok kolay üretilebilen bir tür. Geçenlerde Facebook grubumda paylaşmıştım arkadaşlar. Bir tane yaprak kopmuş, belki de bunun bir yarısıydı. O yarım yaprak ortasından bir sürü yavrular vermiş, kök salmış ve hayata tutunmuştu. Onu da bir arkadaşımızın kargosuna koyup gönderdim. Çok mutlu olmuş. Tabii ki sizler mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum. Bunu da yine toprağı kupkuru, çok susuz. Bunu da bu şekilde dağıtmadan yine kalıp halinde şu tarafa dikeceğim arkadaşlar. Ya da bu tarafa dikeyim. Böyle çoklular bir arada olsun. Şöyle dip kısımlarını da yine toprakla besleyip kapatacağım. Şuradan birazcık toprak ilave edeyim. Geliyor bu minnoş. Minnacık sepetlerin içine yatıyor. Aslında ona sepeti vardı. Kendi kedi sepeti. Onun içine yatak yaptık ama beğenmedi, yatmadı. Genellikle Can'ın motosikleti dükkanın içinde kalıyor geceleri. En sevdiği yatağı Can'ın motosikleti. Sabah geldiğimiz zaman bir bakıyoruz ki motorun üzeri yumak yumak tüy. Ama tabii ki Can çok seviyor onu. Ona hiç kızamıyor. Aslında bir tane sukulent yeri kaldı arkadaşlar. Bu da olabilir. Çok güzel renklenir ama bu da çok güzel bir tür. Evet, elimden fırladı. Bunu dikersem bu da çok güzel duracaktır. Çok güzel renkleniyor. Bu da yine Pasiferia'nın güzel bir türü. Bunu da yine çok fazla dağıtmadan hemen kenarına iliştireceğim.
Arkadaşlar havalar ısındı. Artık bitkilerimizi rutin ilaçlama yapma zamanı. Unlu bite, kabuklu bite, mantara karşı bitkileri rutin 20 günde bir, ayda bir ilaçlarsak onları korumuş oluruz. Şöyle biraz bastıracağım. Şimdi biraz daha toprak ilave edip aralara yine ponza taşı koyacağım. Kızımız gene yaramazlık peşinde. Şu anda belki gözünüze çok hoş gelmemiş olabilir ama renklendiği zaman gerçekten çok güzel bir saksı olacak. İnşallah onun da videosunu çekerim. Kız rahat dur. Kalemlerimle oynamayı çok seviyor. Bilgisayarın, laptopun üzerine çıkmayı çok seviyor. Size olur olmaz böyle anlamsız mesajlar atmayı çok seviyor. Bazen öyle tuşlara basıyor ki bilgisayarı kilitliyor. Yani nasıl çözeceğimi bilemiyorum. Hemen büyük abimizden yardım istiyoruz. Böyle bir cimcime işte. Çok da sinirliyiz, agresifiz. Evet, bu işlem de tamamdır. Her tarafını ponzayla doldurduk. Bu aranjmanımız da böyle arkadaşlar. Her an bizim cimcimenin patilerine maruz kalabilirim. Şöyle göstereyim. Böyle dolu dolu bir saksı. Sen de bir kalite kontrolü yap bakalım, beğenecek misin? Aslında elimde çok sukulent var. Onlarla böyle çeşit çeşit aranjmanlar yapıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Patilerle kalın arkadaşlar. Çok sevimliler. Her evde bir pati olsun, her bahçede bir pati olsun. Bunlar da böyle vakit geçsin. Görüşmek üzere.